Korkarsan ölürsün. Çığlık atarsan geberirsin. En ufak ses bile çıkartırsan ebeninkini görürsün. İşte tam da böyle bir oyun oynayacağız. Sus lan! Sus lan! Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Don't Scream oynayacağız. Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı. Herkese götten veriyordu. Evet, şu an oyuna girdik arkadaşlar. Benim video boyunca bu ses düzeyinde konuşmam lazım. Bunun bir tık üstüne çıkarsam ölürüm. Ah! Mesela öldüm. Arkadaşlar o yüzden videoya başlamadan önce bir bağırayım da. Ah!
Bağırma lan.
Oh tamam, kendime geldim arkadaşlar. Play diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. on sekiz dakika boyunca arkadaşlar ormanda hayatta kalmaya çalışacağız. Oh çok sıcak, ağzına sıçayım ya. Şimdi bin dokuz yüz doksan üç diyor. Oha ağzına. Bismillahirrahmanirrahim. Boklu bir e, ormandayız. Ağzına sıçayım. Kadına ne yaptınız oğlum? Tecavüz mü ettiniz, kadını bıraktınız ya. Bir de bir elini bağlamışlar. Allah şifa versin arkadaşlar. <laughs> Bu arada yürümeyince arkadaşlar süre ilerlemiyor. Üf, ben sessiz konuş... Ya bu seslerle mi öldürüyorsun beni ya? Şimdi ekran var, yumruğumu geçireceğim ha.
Oğlum sakin ol lan.
Evet canlar, bugün makyaj yapacağız. Ah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bu ne oğlum? Uçak koltuğu mu bu? Uçak mı kaza yapmış acaba? Bu arada böyle sessiz konuşmak hiç güzel değil ya. Oyunda da var ya hiçbir şey yapılmıyor. Ne eğililiyor ne... Ya ben niye ölüyorum ya? Bağırmadım ki. Oo! Ya sesim götüme mi kaçsın? Ne yapayım ya ben daha? Oo. <laughs> otuz birinci gündeyiz. Aa uçak lan bu. Gerçekten uçak kaza yapmış. L kola mı bu? Kola, L kolaya benziyor yemin ederim. Alabiliyoruz mu? Yarama alabiliyoruz. Nerede alabiliyoruz? Karanlık, sisli bir İzmit gecesi. Tripteyim yine elimde resmin. Çok koydu elveda deyip gitmesi. Öldüm zaten bir anda. Bu arada bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Şu uçağın enkazına bir göz atalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum nasıl bir kaza yapmışsa var ya, uçağın perçiki çıkmış. Bizdeki de şans bu zaten. Bindiğimiz uçak kaza yapar ağzına sıçayım. Ah. Oho fener geldi lan elimize. Bu arada iki dakikamız gitti arkadaşlar. Kaseti açtık. Ya ben anlamadım, siktirip gidelim abicim ya. Bu arada hava kararmak üzere ha. Orman da var ya, tam böyle cindrok çıkacak gibi bir orman. Her yerden böyle cin üstüme atlayacak gibi duruyor var ya. Arkadaşlar hava karaldı. Karaldı. Yemin ederim hava karardı. Bir şey oluyor. Yemin ederim bir şey oluyor.
Ne oluyor? Sikerim bak. Sikerim. Dur su içeceğim arkadaşlar. Elhamdülillah. Su için arkadaşlar, su için. Su şifadır, şifa. Ya ben sabah korkuyordum, bir de akşam oldu. Bu fener de amına koyayım ben böyle fenerin. Kendi kendine kapanıyor. Seni üreten feneri üreten mimarı sikeyim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bak bu videoya yine çok küfür ettim ha. Ama küfür edilmesi gerekiyor yani, baksana. Arkadaşlar Allah rızası için bir like atmayı unutmayın. Şu video yüz like'ı geçerse çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Videoya devam. Ah! Yemin ederim ölüyordum. Kırmızı çizginin yanından böyle geçti. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Eşek gibi ormanda geziyorum. Karşıda iki tane göz mü? Göklerde kartal gibiydim. Sağda bir ışık yanıp sönüyor. Aa, ok bu tarafı gösteriyor. Okun gösterdiği yöne doğru gideyim. Bismillah. Piç. Piç siktir git buradan. Amına kodum köpeği. Ne işin var senin burada? Amına kodum köpeği. Amına kodum köpeği. Sinir etti beni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aa market galiba burası. Markete geldik. En azından güvenlidir herhalde. Bok güvenli. Kan var ağzına sıç. Girişi nerede abicim bu marketin? Ormanın ortasında marketin ne işi var ya? Marketin kapısı nerede ya burada? <gasps> Anam. Orospu. Orospu kartal. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Siz söyleyebiliyor musunuz arkadaşlar ya? Kalbim götüme kaçtı arkadaşlar az önce. Çok korkunç oğlum burası lan. Allahu Ekber. Kime asmışlar? Amına koyayım. Oğlum ne yaptılar lan size? Ah beşti teyar bir adım ya harabın. Oh, ayaklarınız çok güzel kokuyor. Oha lan. Gım. Dur duvara çarpacağım şimdi onu. Gım. Neyse arkadaşlar bize gım yapmalardan kaçalım biz. Evet bir kilo tavuk geldi. Verin beş yüz lira, siktirin gidin. Bu kapı açılıyor mu? Açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arabaya bak be, yosun tutmuş burada kalmaktan. Tuvaletin ışığı yanıp sönüyor. Tuvalet galiba herhalde. Amına koyayım, Allah belanı versin senin ya. Allah belanı vermesin ya. Ya bağırmadım ki ya. Arkadaşlar ben en iyisi öldüğüm yere tekrardan gideyim. Videoya öyle devam edeyim.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti.
Abi yere geldik. Mezarlığa gel. Götüne girsin, götüne girsin bu var ya böyle şap şap. Bu ne oğlum? Mezarlık değil mi? Evet. Çok hayırlı bir yere geldik, ağzına sıç. Evet on dakikadan az bir süremiz kaldı. dokuz dakika elli dokuz saniyemiz kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim ağlıyor arkadan, senin ben ağzına sıçayım. Şimdi oyunda beni öldüreceksin. Sus oğlum. Ya her şey üst üste mi gelir ya? Ayı mı var? Aslan mı? Kimsin oğlum sen? Hayırdır oğlum? Konuşamıyoruz diye adam mı zannetmedin lan bizi? Ha? Çakal. Adam değilim abi ben. O ne lan? Bismillah.
İçime doğru bağırdım yemin ederim. İçime sıçmış olabilir. Ne alıyorsun lan çakal? Bağırmadım. Bağırmadım. Vallahi billahi bağırmadım. Ses mi çıkarttım oğlum? Son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben.
Evet sonunda yine sekizli dakikalara geldim arkadaşlar. Bayağı bir yer gezdim. Bir tane kuyu buldum böyle, ağzına sıçayım. Ne var acaba? Bir bok yok. Bismillahirrahmanirrahim. Sen nesin amına kodum? Sen nesin lan? Gitti. Bu sefer bitireyim ya. Zaten bir kez daha ölürsem bir de oynamayacağım bu arada. Çok zor ya. En baştan başlıyorsun ya. Buna mı halay mı çekiyorsun lan sen? O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Bismillah bismillah. Susun orospu çocukları susun. Çakallar. Kafa göz dalarım bak ha size. Sessiz konuşmaktan yoruldum ya. Bir saat olmuş kayıta başlayalı. Bir saattir bu sesle konuşuyorum. Yemin ederim. Abi ya. Abi yapma abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Abi ağzına sıçayım senin. Senin gibi abi sikeyim ben. Oğlum bu ne kork daha çok korkutmaya başladı oyun ha. Bu ne bak mesela. Eşek gibi aynı. Ay o ne lan? Yapraktan korktum amına koyayım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Birisinin gölgesi vardı lan orada. Gel lan senden mi korkacağım, ağzına sıçtığım piçi. Gel lan. Evet arkadaşlar son beş dakikamız kaldı. beş dakika sonra kurtulacağız inşallah. Hadi be, hadi yaparsın ya. Hadi yaparsın Muhammed. Hadi Muhammed yaparsın lan. Bu ne, uçurum mu? Atla öl geber ağzına sıçayım. Bismillah. Ay öldüğüm zannettim bir an var ya. Tam konuştuğum anda siyah ekran geldi. Yemin ederim kalbim çıktı. Ama oyunu güzel yapmışlar. Korkutuyor. Artık bu kargalardan korkmuyorum, alıştım. Evet son dört dakika arkadaşlar. Bak ne güzel yeşil yeşil çimler var. Görüyor musunuz? Gelin piknik yapalım burada bütün canavarlarla beraber. Canavar toplantısı. Gel gel. Senden korkmam oğlum ben. Bir tık sesim yükseldi az önce, iyi bari ölmedim. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Atlayayım mı buradan? Atlasam ne olur acaba? Belki ölür müyüm? Dışın. Ne oluyor lan? Kargalar düşüyor lan. <laughs> Siz beni o kadar korkuttunuz. Bakın ebezin amını gördünüz. Ya ne oldu oğlum? Beni korkutmanın cezası budur. Bak nasıl yere serdiler. Cehennemin dibine bayıldılar arkadaşlar. Bismillah. Orada yine birisi var. Ne yapıyorsun? Ağzını şimdi domalmışsın. Beni mi bekliyorsun? Götünü çıkartma lan öyle. Cuma mübarek olsun kardeşim benim. Ne yapıyor oğlum o böyle? Ça ça.
Korkmadım, korkmadım. Son iki dakikamız arkadaşlar. iki dakika sonra bu cünübet yerden kurtulacağız inşallah. Tabi bağırmazsam. Bağırın bağırın, sesiniz kısılsın inşallah. Bir sabah olmadı ya, bir sabah olmadı ya. Buna ağacı yerinden sökmeye mi çalışıyorlar bunlar? Sikerim ha. Bitireceğim oğlum, siz ne kadar beni yıldırma... Öldüm zannettim. Götüm korkuyordu var ya. Yemin ederim altıma sıçıyordum. Son bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika kaldı. Valo. Neyse ben çok konuşmayayım arkadaşlar. Kabe'de hacıları hu der Allah. Az kaldı az. Yemin ederim az kaldı. Çıkacağını tahmin ettim yemin ederim. Çıkmadan önce ağzımı kapattım. Oğlum pro oldum ben, pro. Son on saniye. Vallahi on saniye kaldı. Görüyor musun? Götü görüyor musun? Bitti. Bitti. Hani ne? Daha devam mı ediyor oğlum? Aa sabah oldu. E daha devam ediyor bu ağzına sıçtığım. Oğlum siktirin gidin lan. E hala mikrofon sesimi alıyor. Sıçarım ha. Ne oluyor oğlum? Kandırıyorlar ya. Hani on sekiz dakika sonra oyun bitiyordu ağzına sıçayım. Yemin ederim intihar ederim ha. Neyse en azından sabah oldu da ne olduğunu anlamadım. Oyun bitmedi mi yani? Çünkü mikrofon olsun. Piç. Ne oldu? Oh oyun bitti arkadaşlar. Ah. Aa yüksek sesle konuşabilirim değil mi? Hala kısık sesle konuşuyorum lan. Oh be! İşte oğlum. İşte feraset, işte cesaret. Azimle çalıştım ve başardım. Ben bu oyunu bitirdim. Aa! Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Benim çok korktuğum bir video oldu. Allah'ın sonunu sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.